Herkese selamlar. Evet, bu videomuzda sizlerle birlikte Rolling Square markasından almış olduğum yeni ürünleri incelemiş olacağız. Evet, görmüş olduğunuz gibi ilk inceleyeceğimiz üründen başlayacak olursak da bizleri karşılayan Rolling Square markasına ait Edge Pro ve bir diğer olarak ise Rolling Square markasına ait Tau Powerbank ve son olarak da Rolling Square markasına ait bir AirCard incelemesi yine bu videomuzda sizlerle birlikte gerçekleştirmiş olacağız. Yine sizler de aşağı bırakmış olduğum linkler üzerinden Rolling Square markasının kendi web sitesine gidebilir ve diğer ürünlerine de göz atabilirsiniz. Şu anda inceleyeceğimiz ilk üründen başlayacak olursam da şu anda bir AirCard incelemesiyle devam etmek istiyorum ki görmüş olduğunuz gibi oldukça premium bir kutlama anlamında bizlere yeni kutlama sunuyorlar. Devamında ise AirCard teknolojisine gelecek olursam da bu kartımızda kullanılan teknoloji yine Apple markasından alışık olmuş olduğumuz bir AirTag teknolojisine benziyor ki hatta ondan daha da iyi bir teknolojiyle bizlere geldiğini söylemek istiyorum sizlere. Yine Apple Find My uygulaması ile birlikte eşleştirebileceğiniz hem GPS hem NFC hem kartvizit olma özelliği hem de bizlere sunulan sesli bildirim özelliğiyle birlikte yine sizler Apple Find My uygulamasıyla cihazınızla eşleştiğiniz takdirde görmüş olduğunuz gibi GPS görevi yine bu AirCard sayesinde görmüş oluyorsunuz. Evet, yaklaşık olarak 2,5 mm'lik bir kalınlığı bulunuyor. Devamında ise iki kredi kartını yan yana getirdiğiniz zaman ise yani şu anda bu kalınlığına ulaşmış oluyorsunuz ki hem kartvizit olarak kullanabiliyorsunuz hem de bizlere sunulan bu teknoloji sayesinde ise GPS olma özelliğiyle birlikte bizlere sunuluyor. Ömür anlamında ise AirTag ortalama olarak bir yıllık bir ömür bizlere sunarken yine sizler bu görmüş olduğunuz gibi NFC AirTag'ı yaklaşık olarak 2,5 yıl boyunca hiçbir şey yapmadan sorunsuz bir şekilde yine kullanabiliyorsunuz. Eğer ki pili bitti diyelim. Bunun için ne yapmanız lazım? Öncelikli olarak Rolling Square markasını tekrar götürerek ikinci ürün için %50'lik bir indirim ile yine sizler baş başa kalıyorsunuz. Sadece bununla kalmaksızın yine görmüş olduğunuz gibi bunu iade ettikten sonra ise yeni ürünlerine de göz atma şansını yakalamış oluyorsunuz. Ki ürüne yakından bakacak olursak evet bizleri karşılayan görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir tasarım bulunuyor. Bu tasarımla birlikte bizler bu görmüş olduğunuz gibi AirTag'ın iç yüzeyindeki tüm parçaları dahil görmek üzere yine baş başa kalıyoruz. İçerisinde bulunan NFC desteği sayesinde NFC olan bir cihaza değdirmeniz yeterli olacaktır ki bu süreçte değdirdiğiniz anda öncelikli olarak oluşturmuş olduğunuz bir profil resmi, devamında iletişim için bir iletişim bilgileri e-posta, Instagram ve herhangi bir şekilde WhatsApp'ta olabilir. Bunları tabii ki de Rolling Square'ın kendi web sitesi üzerinden oluşturmuş olduğunuz hesap üzerinden gerçekleştirmiş oluyorsunuz. Arka tarafında Rolling Square'ın kendi marka detayını görürken ekstra olarak da burada bir görmüş olduğunuz gibi karbon fibere benzer yapıyla birlikte bizlere gelen çok güzel bir tasarım daha bulunuyor. Air kartı yakınlaştırdığım zaman görmüş olduğunuz gibi sol üstte bizleri karşılayan bir on off butonumuz bulunuyor. Nasıl tutarsak görmüş olduğunuz gibi şu anda çalışır bir vaziyette yine bizlere bu Air kartı ekstra olarak kullanma durumuna getirmiş oluyoruz. Kapatmak için ise yapmamız gerekenler sadece Görmüş olduğunuz gibi kapalı konuma getirdik ve şu an için Air kartımız artık kapalı bir konumda, sadece yeni bir cihazla eşleşmeyi bekliyor. Hemen hızlı bir şekilde bu Air kartımızı kenara alacağım. İncelememize kaldığımız yerden devam edebiliriz. Hemen hızlı bir şekilde Rolling Square Edge Pro'yu sizlere göstermek istiyorum. Kutlama anlamında görmüş olduğunuz gibi marka oldukça sade bir kutlamaya gitmiş ve bizleri karşılayan kendilerine özel bir tarz ile birlikte yeni kutlamasını sunuyorlar. Evet, kutunun içeriğine bakacak olursak bizleri tekrar karşılayan 3 adet bir kutlama daha bulunuyor ki bu kutlamalardan ilkiyle başlamak istiyorum. Evet, Edge Pro yine bizlere sunulan ana ürünümüz. Hemen bunu kutusundan çıkartacağım. İlk olarak bizleri bir şarj kablomuz görmüş olduğunuz gibi karşılıyor. Yine oldukça kaliteli hissettiren ama bir o kadar da ince. Ve bir diğer olarak yine kablosuz şarjımız bizleri eşlik ediyor burada. Aynı şekilde renk anlamında yaklaşık olarak 3 rengi bulunuyor. Şu anda tercih etmiş olduğum renk mat siyah olarak geçmekte ve hafiften bir süet kaplama hissiyatı bizlere veriyor. Ekstra olarak da telefonunuzun arkasına yapıştırabileceğiniz bir siyah çerçeve bizleri karşılarken yine bu kablosuz şarjımızın üzerinde mıknatıs desteği bizlere karşılıyor. Çok kolay bir şekilde arkadaşlar yine sizler kurulumunu gerçekleştirmiş oluyorsunuz. Hemen bunları da kenara alacağım. Bir diğer olarak incelemek istediğim ürünüme geçeceğim ki yine bizlere burada Edge Pro Core karşılıyor ki az önce incelemiş olduğumuz kablosuz şarjdı. Hemen kutlama anlamında ise sade bir kutlamaya gidilmiş ki şöyle bu ürünümüz biraz ağır ve dolu dolu bir kutulaması bulunuyor. Yine kutusundan çıkartacak olursak da içerisinde herhangi bir şey bulunmuyor. Öncelikli olarak yapmanız gerekenler sadece burada 3M bantlı kaplı bir kısım var ki burayı açtığınız zaman yine bilgisayarınızın kasasına veya herhangi bir şekilde kılıf vesaire varsa da oraya yapıştırmanız lazım arkadaşlar. Ve bunu yapıştırdığınız zaman ise şu an için yapmanız gerekenler sadece bilgisayarın kasası bu şekilde düşünürsek yani şu anda hem kapalı konumda, açmak istediğiniz takdirde ise şöyle açtık diyelim ve görmüş olduğunuz gibi bizleri burada karşılayan bir yine yüzeyi bulunuyor ve bu yüzeyi istemiş olduğunuz tüm Rolling Square parçalarını yapıştırabiliyorsunuz. Ve yapıştırmak istediğim bir parçam var ki o da görmüş olduğunuz gibi az önce yine bu setin içerisinden çıkan bir kablosuz şarjımızdı. Yine kablosuz şarjla birlikte bizlere çıkan bir kılıfınıza veya telefonunuza yapıştırabileceğiniz bir metal plaka var ki bunu telefon varsayarsak yani şu anda bir bilgisayar üzerinde ekipman veya herhangi bir şekilde iPad, iPhone veya herhangi bir şekilde Android cihazınıza bağlayabileceğiniz gerçekten oldukça ideal bir yine bizlere sunulan premium ürün ve ayrıcalıklarıyla birlikte geliyor ki gerçekten beğenmiş olduğum ürünler arasında kendini gösteriyor. Ekstra olarak da yine bu plakanın çıktığını sizlere söylemek istiyorum. Şöyle plakamızı çıkartacak olursak da yani şu anda yapmanız gerekenler sadece açıkçası bu parçayı bilgisayarınızın kasasına yapıştırmanız olacaktır. Ve bu parçayı yapıştırdıktan sonra ise yani bu kısmı görmüş olduğunuz gibi istemiş olduğunuz gibi saklayabilirsiniz ve yani görüntü kalabalığından da açıkçası bilgisayarınızı kurtarmış olursunuz.
It helps the speaker lead his audience into the scene he describes by creating an imaginary picture. Usually it's something that moves.
Ve Rolling Square Edge Pro'nun son ürünü olan ışığı ile birlikte devam edeceğiz. Evet, görmüş olduğunuz gibi kutlama anlamında yine aynı bir kutlama ile birlikte bizlere geliyor. Ki bunu incelemeden önce bir kullanım kılavuzumuz yine kutu içerisinde bizlere eşlik ederken görmüş olduğunuz gibi kullanım detaylarını sizler bu şekilde görmüş oluyorsunuz. Hemen bunu kenara alacağım ve incelemek istemiş olduğum ürünümü kutusundan çıkartıyorum. Evet, yine bizlere burada karşılayan bir kablomuz bulunuyor. Ve karşınızda Rolling Square Lite arkadaşlar. Evet, ürüne yakından bakacak olursak arka tarafında bizleri karşılayan bir Rolling Square'ın kendi logosu. Ekstra tarafta üzerinde yine modlarını değiştirebileceğiniz bir butonumuz bulunuyor. Ve bu butonla birlikte yaklaşık olarak 5 adet renk geçişini sizler uygulayabiliyorsunuz. Yine buradan sarı rengin yine 3 adet kısık rengiyle birlikte bizlere sunulurken beyaz ve kısık beyazla birlikte basılı tutarak da ışığı kapatabiliyorsunuz. Ve parlaklık olarak da 1000 lümenli bir parlaklık bulunuyor. Ve 400 mAh'lik yine bizlere sunulan batarya dahilinde ise yaklaşık olarak en son parlaklıkta 1 saat ve en kısık parlaklıkta ise 5 saatlik bir kullanım alanı bizlere sunuyor. Bu parçalarla birlikte ise yine sizler kendi ekosisteminizi oluşturmuş oluyorsunuz. İncelemek istediğim bir ürün var ki gerçekten favorilerim arasında kendini gösteriyor. Yine Rolling Square markasının Tau ürünü ve bu bir powerbank olarak geçiyor. Anahtarlık powerbank diyebiliriz. Ve bu ürünün yine ikinci versiyonunda bizleri karşılıyor ki umarım en yakın zamanda sizlerle birlikte ikinci versiyonun incelemesini gerçekleştirmiş oluruz. Ve bu ürünün kutlamasını hemen açacağım. Her şeyi kenara aldık ve ilk olarak bizleri karşılayan bir kullanım kılavuzumuz bulunuyor. Ve bu kullanım kılavuzuyla birlikte ise şu an görmüş olduğunuz gibi sizlere bahsetmiş olduğum bu powerbank anahtar olarak kullanabiliyorsunuz. Evet, kullanım kılavuzunu açtığımız zaman ise çok kısa bir kartçıkla birlikte bizlere geliyor ve yine montaj süreçleri vesaire derken güzel bir açıklama olmuş. Evet, ürünü size yakından gösterecek olursam da bu şekilde bir kutlama ile birlikte geliyor. Ve ürünü kutusundan çıkartacak olursak ilk olarak bizleri karşılayan powerbank'ımız ve bir diğer olarak ise yine standımızda bizlere burada yer verilmiş durumda. Ve bu standımızla birlikte gelen bir yine görmüş olduğunuz gibi montaj aparatlarımız ve bu montaj aparatıyla birlikte ise yine sizler bu standı istemiş olduğunuz bir duvara yerleştirebiliyorsunuz. Yine bunu kenara aldıktan sonra ise bizlere burada bir şarj kablomuz yer verilmiş durumda ama eski tip bir yine micro USB şarj giriş ucumuz bizlere burada karşılıyor ki Type-C olmasını beklerdim ama muhtemelen Tau ikinci versiyonu yine USB Type-C ile birlikte bizlere geliyor. Ekstra olarak içerisinde yine görmüş olduğunuz gibi duvara montelerken herhangi bir şekilde zarar vermeyeceğiniz bir şeffaf parça ile birlikte geliyor ki bunun olması gerçekten güzel bir detay. Evet, hemen ürünü sizlere göstermek istiyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi yaklaşık olarak 3 adet rengi bulunuyor. Şu anda tercih etmiş olduğum renk görmüş olduğunuz gibi askeri yeşil olarak geçiyor ve bizlere burada karşılayan arka tarafında bir Rolling Square'ın yine QR kodu ve ürün detayları yer almakta. Ürünümüz yaklaşık olarak 1400 mAh'lik bir batarya gücüne sahip ve ekstra olarak şarj olurken de kablosuz bir şarj desteğiyle birlikte geliyor. Su geçirmez olduğunu sizlere belirtmek istiyorum. Hem bizlere burada karşılayan USB Type-C hem de Lightning girişli bir şarj kablo girişlerimiz kendi dahilinde bulunuyor ki bunun olması gerçekten çok güzel ve dediğim gibi yani şu anda favorilerim arasında kendini söyleyebilirim. Anahtar girişi için de yani şöyle çıkmaz bir aparat bulunuyor ki yine bu aparatın da şöyle parlak krom renginde olması oldukça güzel bir detay. Evet, sizlere hemen standından da bahsedecek olursam da aynı renkli bir stand bizleri karşılarken alt tarafında ise yine düşmemesi açısından mıknatıs desteği bulunuyor. Yani şu anda bunu nasıl monte edeceğiz derseniz de tam da bu şekilde dikine bir monte etmeniz gerekiyor. Alt taraftaki anahtarlar sayesinde herhangi bir şekilde ağırlık yaptığı zaman yani çok kolay bir şekilde düşmeyecektir açıkçası. Çünkü şu anda uygulamış olduğum ağırlık gerçekten oldukça fazla bir ağırlık diyebilirim. Yine bunu da şu şekilde gösterecek olursam da ürünü nasıl şarj edeceğiz derseniz de sizlere hemen bunu da göstermek istiyorum. Yani şu anda sabitleyeceğimiz standımızın deliklerini buradan görebilirsiniz. Duvara sabitlemiş olduğumuz alan sadece bu parça arkadaşlar. Bizler bu parçayı yine duvara sabitlemiş olacağız ki kullanmış olacağımız bu standımız ise yine bizlerin şarj aparatı olarak geçiyor. Yine şarj aparatımızı nasıl şarj edeceğiz? Hemen sizlere burada micro USB şarj girişimizi göstermek istiyorum. Evet, yapmamız gereken de sadece bu şarj kablosunu bu şekilde yine ürünümüze takmak olacaktır. Ve incelemiş olduğumuz bu modelin yine bizleri karşılayan ikinci nesli de bulunuyor ki şu anda sizlerle birlikte birinci neslini inceledik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Evet, kendinize bakın, hepinize görüşmek dileğiyle.